Herkese selam arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte PİXELLAP uygulamamıza nasıl font ekleyebiliriz, sizlere bunu göstereceğim. Eğer isterseniz vakit kaybetmeden videoya geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dafont nokta com diye bir site var. E, bu sitede arkadaşlar istediğiniz her türlü fontu bulabilirsiniz. Buraya buradan e, fontlarınızı seçebilirsiniz veya aramak istediğiniz fontu arama kısmına da yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi buradan örnek amaçlı olarak herhangi bir fontu indireceğim. Bakın arkadaşlar, fontların hemen yanında şurada e, hemen download diye bir buton var. Buna bastığınız zaman e, buradan hemen inmiş oluyor zaten az megabaytlikler. Sonra arkadaşlar telefonumuzun dosyaların bölümüne geliyoruz. Geldikten sonra indirilenler diyoruz. Burada tabii ki arkadaşlar siz burayı şu an e, blurlu bir şekilde göreceksiniz. E, buradan indirdiğimiz fontu seçiyoruz. Bakın arkadaşlar, ben buldum. Seçtikten sonra buradan çıkart diyoruz. Çıkart dedikten sonra PİXELLAP uygulamamıza geçiyoruz arkadaşlar. PİXELLAP uygulamamıza geçtikten sonra buraya A bölümüne basıp buradan e, geliyoruz ve şurada A A font var arkadaşlar. Buradan My Fonts diyoruz ve şurada T yazısı var. Basıyoruz. Download diyoruz ve indirdiğimiz fontun ismini buluyoruz arkadaşlar. Red'dir. Sonra bunu seçiyoruz. Buradan Add Select diyoruz ve My Fonts'a gelmiş oluyor indirdiğimiz font. Evet, bu arkadaşlar indirdiğimiz font. İşte gördüğünüz gibi bu fontu buraya eklemiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomda bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Video fikirlerinizi de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.